Denizli Haber T V'den merhaba. Ben Fatih An. otuz Mart iki bin on beş bülteni ile karşınızdayız. Cumhuriyet Halk Partisi'nde ön seçim tamamlandı. Partilerin oylarıyla yedi milletvekili adayı belirlendi. İlk yedi sıra Melike Basmacı, Kazım Arslan, Gülizar Biçer Karaca, Adil Demir, Ahmet Divarcı, Halis Ödel ve Ali Asker Kantürk'ten oluştu. Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki ön seçimde aday adayları çekişmeli bir yarış ortaya koydu. Pamukkale ve Merkezefendi ilçeleri için Deniz listesinde ilçe örgütleri ise kendi ilçelerinde sandık başına gitti. Ön seçimi birinci sırada tamamlayan Melike Basmacı, Merkezefendi, Baklan, Bekirli, Buldan, Çal, Çameli, Çardak ve Çivril olmak üzere sekiz ilçede en fazla oyu alan aday adayı oldu. Ön seçimin ikincisi Kazım Arslan ise Pamukkale, Acıpayam, Kale, Sarayköy, Serinhisar ve Tavas olmak üzere altı ilçede yarışı önde tamamladı. Babadağ'da ise Basmacı ve Arslan'ın oyları eşit çıktı. Ön seçimin üçüncüsü Gülizar Biçer Karaca ise Bozkurt, Güney ve Honaz'da yarışı ilk sırada tamamladı. Seçimin dördüncüsü Adil Demir ise memleketi Beyağaç'ta en fazla oyu alan aday adayı oldu. Ön seçim sonuçlarına göre Ahmet Divarcı beş, Halis Ödel altı ve Ali Asker Kantürk ise yedinci sırada yer aldı. Milliyetçi Hareket Partisi düzenlediği toplantıyla yirmi milletvekili aday adayını tanıttı. M H P İl Başkanı Yasin Öztürk, teşkilatın seçimlerde çok çalışmalarını isteyerek kapı kapı dolaşın, seçimde de sandığa sahip çıkın dedi. Milliyetçi Hareket Partisi'nin milletvekili aday adayları Katipoğlu Düğün Salonu'nda düzenlenen geniş katılımlı bir toplantıyla tanıtıldı. Toplantıya tüm parti teşkilatlarından çok sayıda kişi katıldı. Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Yasin Öztürk, yedi Haziran'daki seçimlerin ülke geleceği açısından büyük önem taşıdığını belirterek Türkiye'nin M H P iktidarına ve vatansever kadrolara ihtiyacı olduğunu söyledi.
Ülkü sevdasına ömrünü çürütmüş abilerim, ülkü sevdasının yaşam filizi genç bozkurtlarımız. Her biri bir ülkücünün sevdalısı, anası, bacısı, kızı olan çok kıymetli hanımefendiler.
Öztürk, teşkilat mensuplarından ve özellikle kadınlardan çok çalışmalarını, kapı kapı dolaşmalarını istedi.
yedi Haziran akşamı iktidarımızın müjdesini alıncaya kadar bu mücadelemize devam edeceğiz. Sandıklarımıza sahip çıkalım. Sokak sokak, ev ev dolaşalım. yedi Haziran'a kadar heyecanımızı kaybetmeden hep beraber gerektiğinde uykusuz, gerektiğinde aç kalıp evdeki eşimizden, kapıdaki komşumuzdan, yanı başımızdaki akrabamızdan, işimizdeki arkadaşımızdan, velhasıl tanışık olduğumuz her kişiden, sevdalısı olduğumuz Milliyetçi Hareket Partisi için oy isteyelim. Bu seçimleri Milliyetçi Hareket Partisi açısından tek cümleyle özetleyecek olursak, ya devlet başa ya kuzgun leşe. Türk milletinin kurtuluş günüdür.
Öztürk konuşmasının ardından milletvekili aday adaylarının isimlerini tek tek okuyarak sahneye çağırdı.
Önümüzdeki süreç milletvekili adaylarını belirleme sürecidir.
M H P'nin yirmi milletvekili aday adayı şöyle: Avukat Adnan Keysan, Eczacı Ahmet Yümsek, İş adamı Ali Keskin, bürokrat Arif Fırtına, iş adamı Cafer Birtürk, İktisatçı Emin Haluk Ayhan, araştırmacı yazar İbrahim Afatoğlu, iş adamı İbrahim Ekiz, eğitimci yazar İlhan Çankaya, iş adamı İsmail Yarımca, iş adamı Mehmet Uz, iş adamı Mehmet Fevzi Yeniçeri, bürokrat Mustafa Kemal Çokakoğlu, iş adamı Nail Kalemci, bürokrat Nebi Çubukçu, Doktor Şule Türkaslan, avukat Ümit Bahtiyar, avukat Yurdahan Özhan, iş adamı Zafer Kaplan ve iş adamı Zekeriya Er.
Bu süreçte yirmi olan milletvekili
Kuvvetli sağanak yağış Honaz ve çevresinde su taşkınlarına yol açmış. Kızılyer Mahallesi yakınlarındaki derenin taşması sonucu organize sanayi bölgesine su bağlayan kaynak ve hat çamurla dolmuş. Bu nedenle fabrikalar cumartesi günü çalışmalarını durdurmuştu. Denizli Organize Sanayi Bölge Müdürü Tanju Beştaş yönetimindeki yirmi kişilik ekip sel baskınından hemen sonra kaynağın bulunduğu bölgede yoğun bir çalışma başlattı. Gece saat dört sıralarında da su kaynağının bulunduğu yerdeki havuzlarla şebekede temizlik çalışması tamamlanarak organize sanayi bölgesine temiz su verilmeye başlandı. Şimdi hava durumu. Yağmurlu hava etkisini sürdürüyor. Hava sıcaklığı en düşük sıfır, en yüksek on beş derece. Salı günü de devam edecek olan yağışlı hava çarşamba günü yerini parçalı bulutlu bir havaya bırakacak. Perşembe gününden itibaren tekrar yağış bekleniyor. beş günlük hava durumu detayları ve günün sıcak gelişmelerini Denizlihaber nokta com'dan takip edebilirsiniz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle.